Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar ben roller coaster yaptım. Nasıl? Mert güzel mi?
Güzel.
Hayır, karışık karışık karışık. Arkadaşlar daha demin bu sesi söylemeye gerek yok. Yani duymadan.
Kameranı aç.
Tamam, açıyorum. Açtım.
Aa, kırılmış la.
Acun. Vallahi arkadaşlar Acun gibiyim ha. He, yok yok, ben yaptım, ben yaptım, hayır.
Bunun böyle olması lazım.
Ha tam sen onu düzenlese. Evet arkadaşlar, kameramı açtım.
Evet.
Arkadaşlar Mert rayı düzenlerken ben de aha işte zombi pigman yaptığı atara bak.
Düzenli. Bu ne lan?
Allah, içeri girmeye çalışıyor. Ben var, onu atar yapıyor. O kule. Bak içerideki goleme atar yapıyor. Gel de onunla savaş lan.
Benim evim neredeydi?
Ona kulemi engelleme, elleme.
Tamam, sadece bak.
Uçarak geldim. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım.
At beni atıyormuş gibi hadi.
Gittim ki mi?
Hadi atıyormuş gibi yap.
<laughs>
Ya pislik adam.
Kör oldum.
Şöyle.
Ne yapacağım?
Yapma.
Bu.
Hua!
Gerizekalı. Aha ben de. <laughs> Hayır, düzenledin mi Mert Usta?
İstedim.
Gel o zaman. Binek. İki tur. İki tur atak.
Bakalım.
Arkadaşlar roller coaster. Roller coaster nasıl yazılır?
Bilmiyorum ki. Ben de koy ben de.
Neyse ben bildiğim şekilde yazarım.
Ya ben de koy, benim yok.
He? Onu sen kendin koy. Yoksa. Bak arkadaşlar ben burada bir sürü canavar bin dedim. Aha kanı. Pigman yatıyor. <laughs>
Gidiyor. Neredeydi lan o?
Aa o ne lan? Dur şunu ben.
Buldum. Geliyorum.
İşte geli. Anam düştüm. Düştüm. Niye yardım etmiyorsun lan? Oğlum sen nasıl bir düzenleme yapmışsın mal?
Yaptım işte.
Oğlum böyle düzenleme mi olur ya? Arkadaşlar şimdi düzenledi. Ne denir ona? Defrax.
Oğlum çok karışık. Aa, geriden geliyor.
Ya bilmiyorsun sen.
<laughs>
Uğursuz.
Sümüklü.
Sümüklü gülme.
Geliyor.
<laughs>
Aa!
Troll. Bu arada seni göstermek için yapmadım ha böyle. Şey böyle daha iyi gözüküyor. Böyle yapsam. Kara kara. <laughs>
Onu nasıl gideceğiz?
Dur ben yapacağım onu. Mert Usta yapamadığı için arkadaşlar parasını vermeyeceğim.
Aa!
Ama ona bal kovanı vereceğim. <laughs> İşte bu.
Ne vereceğim?
Bal kovanı.
Bakma.
Ha. Niye koyulmuyor?
Bu niye koyuluyor? Bu niye koyulmuyor?
Şunu kırsana.
Balkonun üstüne mi koysam acaba?
Balkon ne lan?
Bal kovanı.
Kova.
Oha!
Oğlum sen buraya nasıl giriyorsun?
Sus konuşma bakayım.
Hı?
Sus.
Hı?
Sus.
Hı? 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 Hadi bakalım şeyi yapalım mı buraya?
Arkadaşlar like atın, abone olun.
Çok fena bir şey yapacağım.
Söylemeyi unuttum herhalde. Ama arkadaşlar yine videomun tanıtımını yapacaktım. Ama dedim ki gariban.
Tanıtım ne lan?
Tanıtım değil.
Aa buz olmuş.
Tanıtım.
İşte o ne yapacağım?
Ne bileyim.
Oğlum buz olmuş. Aa yok lan elmas mı?
Oğlum bu raylar neden koyulmuyor?
Elmas.
Lan bu merdivenmiş. Ben sabahtan beri ray sanıyorum bunu.
<laughs> Oğlum adına da mı bakmadın?
Yok. Oğlum ben sabahtan beri bunu merdiven sanıyorum.
Emirhan'ın nasıl bir evi varsa böyle. Bu nasıl bir şey?
Sana ne lan? Büyüklere karşı saygılı ol.
Benim evimi göstersene, piyon yaptım.
Çip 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 çip.
Piyoncu.
Çip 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 çip.
Piyon çipi.
Ya sus.
Evet arkadaşlar şunu unuttuk. Abone, like, yorum ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ne oldu şimdi?
Ben de kare yapıyorum.
Arkadaşlar ben bunu nasıl yapacağımı anlamadım. Aa yaptım vallahi. Gel de binek.
Oğlum sen koy güzel bak ona yoksa gelmem.
İlk önce bir tane yapayım. Hı.
Gelmem.
İlk önce ben bineyim lan.
Hayır ben de geleceğim.
Düştü. Aa gelmiyorum lan. Burayı sıkışmış.
Aa.
İyi.
Tamam.
Al sana ray.
İyi ben gidiyorum.
Git hayatını yaşa.
Hadi ya. Bakalım bakalım nasıl yap. Oha lan değişmiş ki anda.
Çocuk ya. Çocuk. <laughs> Sanki ben çocuk değilim.
Bakalım. Ha. Ben bir daha bineceğim.
Ne yapayım? Canavarları durdu. Canavarları giydireceğim şimdi. Bak arkadaşlar canavarlar nasıl giydirir. Dur. Tablet dondu biraz.
Herkes biliyordur oğlum. Minecraftçılar biliyordur yani. Agamlar biliyorsunuzdur.
Agamlar ne lan?
Bam.
Anam binmedi. Vagon gitti ama bu binmedi. Bu katil eğlenmeyi hak etmiyor. O yüzden eğlenmeyi bindireceğim. <laughs> Yok bir şey.
Neyi? Evlenmeyi mi?
Eğlenme gerizek.
Eğlenme.
Mert. Vallahi içinden geçeceğim.
Boom.
Al git.
Arkadaşlar ben şu an kameraya elimi sallıyorum ama hiç bilmiyorum.
Ya git ya. Arkadaşlar bu niye ölmedi? Ay ölmedi diyorum. Niye binmedi? Bizi sevmedi mi? Lan ben bindim yanlışlıkla. Aa, akşam da oluyor. Kesin bütün zombiler binecek. Akım edecekler, akım. Akım ne demek ben biliyorum. Herkes.
Ben kendim yaparım.
Aha bindi bak. Bak bindi. Mert bununla geliyoruz. Bununla birlikte geliyoruz. Dur önde bir olayım.
Benim evime.
Sen niye evine gelelim? Benim evime gidiyor bu yol. Zombi domuz bas gaza.
Bana puşt.
Kanala abone olmayın. Aga, bak şimdi. Bas gaza. Bas gaza. Adamın şeyinden ittim. Ama demedim. Oha iskelet var. Seni bineceğim ben, al sana vagon. Aha vallahi koydum. Ahmet oyundan ayrıldı. Tamam. Zombiler gelin. Toplanın. Lan. Sen kimi içiyorsun? Geleceğim oğlum yanına. Gel iskelet gel gel.
Benim videomda
Sus. Sus.
sıçtığını söylesem alır.
Sus. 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 Sus.
Abi benim videoma bakın arkadaşlar, görün.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Allah.
Ana vagon var lan. Bütün enerjimi kaçırdı ya.
Allah. Ne oldu?
Devam edelim. Hii, o ne lan? Oy ödüm koptu arkadaşlar, çok iyiydi be. Tamam şimdi devam edelim. Aha gel lan sen de bin. Onun biriniz binemiyorsunuz. İstiyorsunuz binemiyorsunuz. Utanıyorsunuz. Bütün herkes aşağı inmiş, bu ne ya? Ah! Anam boynum çıtladı. Dur arkadaşlar ben ne yapacağımı biliyorum ya. Dur bu değil. Roller coaster'ım nasıl? Papay gibi papa. Sen de bin, sen de bin gel. Gel zombi. Sen de eğlenmeyi hak ediyorsun. Bir de kaskını. Sen de mi bindin? Al. Hadi git. Dur sen de bineceğim. Ağlama lan. Ezik. Hemen ağla. Hadi sen de git. Hadi gidelim. Şimdi şunu şuraya koyduk mu? Tamam şimdi diğerlerini bindirelim. Çünkü artık onu zaten. İskelet. Sabahtan beri seni bindirmeye çalışıyoruz lan. Lan bayağı iki iskeletten biriniz biriniz. Ne oldu lan?
Ha, yolun ortasında ya. Aha. Oğlum. Niye bin? Ha sen bin. Bin. Ay yukarı çık işte ya. Üf, neyse ben buraya yedekten vagona koyuyorum. İsteyen alır vallahi. İki tane daha koyacağım. Heh. İsteyen bir saniye arkadaşlar, ben uyumaya gidiyorum. Geldi. Sen de binmek istiyorsun? Al. Gel gel al. Ne oldu lan? Ama sen golemi yemedik madem bir şeyin yok. Neden ona amacın yok? Ya zombiye ya bana gebereceksin. Kardeşim benim. Neredesin ben? Gel. Zaten bu zombiye karışıyor ki. Bu kadar gerizekalı olabilir miyiz? Git o zaman dayan kapısına. Heh, korkuyorsun. Şuraya bir kar adamı da koyayım. Kar adamı koyayım. Aha. Bindi lan. Helal çocuğum. Sen ne mi istiyorsun? Git bin o zaman. Gerizekalı. Mal. Neyse boyuma gidiyorum. Arkadaşlar kulemi de göstereceğim. Sabah. Yani kulemi göstereceğim. Erken bugün değil yani Minecraft'taki oyunda. Zombiler. Oh no. İskelette ne güzel binmişti ama ya. Bir günde keşke uyumasaydım. Anam ne oluyor lan? Örümcek hayırdır lan? Bak arkadaşlar şimdi. Bana eğlence çıktı. Bak eğlence çıktı. Eğlencesi biliyor musunuz? Birazdan görürsünüz. Tırmanamıyorum. Tamam. Burası benim ok yerim. İçmek lan. Şu vagonlardaki zombileri vuracaktım. İçmiyor. O zaman vagonları vuralım. Vagonu vurma challenge. Yani illa ki birisinde hangi var. Koş yoluna. Koş. Koş yoluna. Oldu be.
Koş yoluna. Olmadı. Koşu. Olmadı. Koşu. Yok, yeter artık. Burayı bir, bence benim bu kuleyi bir düzenleme vaktim geldi. Ki ben düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar Allah aşkına videonun suzluğuma bakar mısınız? Ben kule yapacağım dedim, balkon yaptım ya. Hatta size bir göstereyim ben. Şöyle de meşale yaptım. Canavar çıkmasın diye arkadaşlar geceleri. Bakın ama güzel balkon oldu. Böyle bir şey. Yoruma beğendiniz mi beğenmediniz mi yazarsınız. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Burada video kapattıktan sonra şunları döveceğim. Bye bye. Like.